Pardus Portföy'den herkese günaydın. Bugün sevgili Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Beyciğim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş buldum Sena. Sen nasılsın, iyi misin? Geçtim hastadan.
Teşekkür ederim. Evet, iyileştim ve buradayım yine, işimin başındayım.
Aa,
<laughs> Çok hızlıca başlamak istiyorum Mustafa Beyciğim. Fed'in kararını aldık biliyorsunuz ki faiz oranını yüzde dört buçukta sabit bıraktı. Zaten biz de bunu bekliyorduk aslında. Piyasa da bunu bekliyordu. Şimdi karar metninde öne çıkan enteresan bir şey var bence. Enflasyonun yüzde iki hedefine doğru ilerleme sağladığı yönündeki ifade artık metinde yok. Metinde yer almıyor. Bence bu dikkat çekti. Powell da enflasyondaki ilerleme ifadesinin çıkarılmasını, işte enflasyonun yeniden yükseldiği anlamına gelmediğini ifade ederken politika duruşunu ayarlamak için acele etmeye ihtiyaç olmadığını söyledi. E, faizleri indirmek için acelemiz yok dedi Powell. Bir sonraki faiz indiriminin Haziran ayı, ayında olacağını öngörüyor şu an piyasa. Siz bu faiz kararını nasıl değerlendiriyorsunuz diyerek sözlerime başlayayım istiyorum.
Yani beklendiği gibi geldi. Ee, piyasadaki fiyatlamalarına baktığımızda da e, şey önceki dalgalanmalardan biraz daha uzak ama e, o senin söylediğin metin değişikliği bir anda satışları hızlandırdı. Yani sanki burada şey de hissediliyor Sena, yani Fed ile Powell arasındaki çekişme biraz daha böyle gerginlik safhasında e, biraz daha yoğunlaşıyor. E, Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu gerginliğin biraz daha arttığı bir ortam görebiliriz ama faiz kararı açısından zaten beklenen olmuş oldu.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Çok sağ olun. Hızlıca yurt içine geçmek istiyorum. Şimdi iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında piyasa katılımcılarının yıllık enflasyon beklentisi bir nokta yedi puan azalarak yüzde yirmi beşe, reel sektörün beklentisi üç nokta sekiz puan azalarak yüzde kırk üçe ve hane halkının da beklentisi dört nokta üç puan azalarak elli sekiz nokta sekize geriledi. Çok kısa bir enflasyon beklentilerini değerlendirelim istiyorum ve sizin enflasyon beklentinizi almak isterim tabii tekrar.
Valla dördün altında bir e, enflasyon e, mesajı veriyor Merkez Bankası. Bizimki dört yetmiş beşlerde. Hani Ocak ayında sürpriz bir enflasyon da gelebilir. E, Ocak ayının e, rakamları e, bence son derece belirgin, belirleyici olacak. E, özellikle bizim ilk baktığımız e, ve en önemli gördüğümüz ay Ocak-Şubat ayları. E, bu aylarda enflasyonu biraz daha yüksek görebiliriz ama Nisan aylarında böyle aylık dört civarında, dördün altında bir enflasyon görmemiz de, e, sene sonu hedeflerine yaklaşan bir Merkez Bankası'nda sinyalini verir.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. Şimdi e, J P Morgan'dan bir rapor aldık. Türk hisselerine yönelik yatırım tavsiyesini nötrden ağırlığını arttır seviyesine yükseldi Mustafa Bey. Bence bu çok ciddi bir adım. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şey, em, ya tabii ki önemli, çok uzun e, bir zaman diliminden sonra e, gördüğümüz e, en olumlu yaklaşımlardan biri.
Hı hı.
Burada beğendikleri hisseleri de e, söylediler. E, dolayısıyla hani önümüzdeki dönemde yabancı girişi işte böyle adım adım biraz daha e, bu yabancı girişine yaklaşıyoruzun göstergesi. E, dolayısıyla hani H S B C bankalardaki ağırlığı biraz düşür, e, bankaların karlarında e, çok şey beklemiyoruz gibi bir rapor çıkarmıştı ama e, Citi'nin bu raporu bence hem bankalardaki beklentileri biraz güçlendirdi hem de piyasa açısından önümüzdeki dönemde diğer fon yöneticilerine de eşlik edecek, e, ilgilerini arttırmasını sağlayacak e, bir rapor olarak e, bir adım e, şeklinde e, bu süreci de bu şekilde geçiriyoruz. Yani diğer şeylerden de, diğer yabancı aracı kurumlardan da e, benzer raporları önümüzdeki dönemde daha çok görürüz. Bunun ilk kayda değer güzel adımını da bu şekilde görmüş olduk bence.
Çok teşekkür ederim. O zaman şimdi bankacılık tarafından bahsederken Garanti'nin bilançosunu aldık. Ben biraz ondan bahsedeyim istiyorum. Garanti Bankası yılın dördüncü çeyreğinde yirmi dört nokta yedi milyar net kar beklentisine karşın aslında beklentilere paralel bir kar açıkladı. TÜFEX gelirleri çok destekledi tabii ki bu net karı. yirmi beş milyar T L bir net kar açıkladı Mustafa Bey. Şimdi iki bin yirmi dört yılında net karı e, yıllık olarak söylüyorum bunu, yüzde altı artışla doksan iki milyar olarak gerçekleşti. R O E de yüzde otuz üç seviyesinde. Aktif karlılığı üç buçuk seviyelerinde. Net ücret, ücret ve komisyonları yüzde yüz yirmi üç artışla doksan yedi nokta bir milyar T L olarak gerçekleşti. Swap dahil net interest margin çey-, çeyreklik yetmiş bir baz puan iyileşti. dört nokta sekize yükseldi. Ama iki bin yirmi dört yılının geneline bakıyorum. doksan iki baz puan bir daralma var o tarafta. beş nokta birden dört nokta bire bir daralma var aslında. Şimdi çeyreksel bazda T L kredilerde yüzde on bir artış var. Yabancı para krediler yatay seyretmeye devam ediyor. Totale bakıyorum. Ee, totalde çeyreksel baktığımda yüzde sekizlik bir kredi artışı var aslında. iki bin yirmi beş tahminlerini de yayınladı Garanti Bankası. Şöyle bir guidance verdi. T L kredilerde ve net ücret komisyonlarında enflasyon kadar büyüme bekliyor. Swap dahil net interest marjini yüzde üç olarak hedefliyor. Net kredi riski maliyetinin kur hariç yüzde iki, iki buçuk seviyelerinde bekliyor. Öz kaynak karlılığını otuz otuz iki olarak gerçekleşmesini bekliyor diyorum ve bir garanti yorumunuzu istiyorum sizinle. Bir de teknik bakalım istiyorum garantiye. Siz çok beğeniyorsunuz.
Ya garanti tekniğini beğeniyorum. Ee, yani şimdi Diğer bankalardaki kar artışlarında işte Yapı Kredi biraz daha ön plana çıkabilir. E, ama, e, yani asıl burada, e, bankacılık sektöründe lokomotif olduğu, olarak gördüğümüz Garanti'nin hareketleri bence önemli. Yani önümüzdeki dönemde hem X-Bank endeksi hem de aynı zamanda, e, endekste, e, en belirgin endikatör olarak aldığımız fiyat hareketi yine Garanti'de yoğunlaşmış durumda. E, o yüzden, e, Garanti'yi bu anlamda beğeniyoruz. Hani bankacılık endeksinde işte diğer bankalardan beğendikleriniz de olsa mutlaka yanına bir Garanti koyup, e, burada portföydeki bankacılık endeksindeki ağırlığı yüzde yirmilere kadar çıkartmak gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla, e, Garanti bu, e, anlamda teknik olarak da temel olarak da, e, ön plana, e, çıkıyor. E, o yüzden, e, beğeniyoruz Garanti'yi.
Evet, bugün Akbank'ı da alacağız. Banka bilançolarını yavaştan almaya başlıyoruz. Bilanço dönemine girmiş bulunduk artık. Bugün Akbank'ı da bekliyor olacağız. Orada da bir sekiz nokta beş milyar T L dokuz milyara yakınsayan bir kar bekliyoruz o tarafta da. Bakalım bugün izleyelim diyorum. Şimdi Mustafa Bey, e, piyasa nereye gidiyor sizce? Yani ne bekliyorsunuz piyasadan?
Ya çok çok bir yere gidemiyor. Yani bu on bin seviyesinin üstünde kalıcı olamıyoruz ama bunu, e, son zamanlarda daha sık söylemeye başladık. Çünkü fiyat grafikleri son zamanlarda, işte son bu sekiz haftalık, e, sürede, e, hep haftalık kapanışlara bakıyorum. Yani iki hafta aşağıda kapatmış. iki hafta, e, yaklaşık olarak işte bu dokuz bin dokuz yüz bandı ve onun altında kapanış gerçekleştirmiş ama, e, diğer haftalarda hep bu seviyenin üstünde on binli seviyelerde bir kapanı-, kapanış gerçekleştirmiş. Yani sekiz haftanın altı haftasını aslında haftalık bazdaki kapanışlarda iyi görüyorum. E, dolayısıyla hani bunları çok daha fazla söylüyor olmamız aslında fiyat hareketinin burada çok yoğunlaştığını da gösteriyor. Bu da pozitif, e, bir, e, etmen. E, dolayısıyla hani grafikte baktığımızda istiyorsan şöyle grafik üstünde konuşalım Sena.
Evet, süper olur gerçekten.
Yani hiçbir ortalama koymuyorum grafiğimize. Şöyle paylaşalım grafiğimizi. Evet, hiçbir ortalama koymuyorum. Yukarıda kırmızı çizgim var. E bu sekiz haftalık işte bir sol omuz vardı. Sol omuzdaki dipleri şöyle birleştirelim. Şöyle düşen bir sol omuzumuz var. E, sağ tarafta da yükselen bir sağ omuzumuz var. Ve burada da zaten işte bir baş var. Dolayısıyla ters omuz, baş omuz. Burası sekiz hafta sürmüştü. Burası şu anda sekiz ya da dokuzuncu haftadayız. Dolayısıyla hani çok kitabi bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşmuş durumda. Ve fiyat hareketlerinin, kapanışların, e, bu boyun çizgisine yaklaşmış olması, hep sürekli orayı test ediyor olması da teknik anlamda pozitif bir görüntüyü ifade ediyor. Yani yukarıya geçme ihtimalini arttıran bir, e, gösterge bizim için.
Dolayısıyla ben burada hani bu, sağ omuzu bu şekilde almıyorum ama her iki tarafı da şöyle düz alacağım. dokuz bin beş yüz seviyem var. dokuz bin beş yüz seviyesi ile yatayda on bin iki yüz arasında gidip gelen bir endeks var. Yani son haftalarda da, son özellikle iki haftada bu on bin seviyelerine yaklaşıyor olmamız, kapanışların bu bölgede olması, bu bölgeden çok fazla uzaklaşmak istemememiz biraz daha yukarı yönlü hareketlerin bize sinyalini veriyor. Dolayısıyla ilk önce bu on bin iki yüz seksen, on bin, on bin yüz yetmiş, on bin iki yüz seksen bu bandı yukarıya geçip geçmememiz önemli ki buradaki biz şu gap'i kapatalım artık. Yani bu gap'in kapanması bence anlamlı olacak. Ee, oralardan bir satış yiyebiliriz ama on bin dört yüz ellinin üstünde artık piyasada daha kuvvetli bir seviye görürüz. Yani zirve gördüğümüz yerden şu anda henüz yaklaşık olarak yüzde on civarında bir, e, aşağıdayız. Yani zirveye yüzde on biliyorsun bizde, yani o yüzde onluk hareketler böyle birkaç gün içinde kapanıyor. Ama tabii ki endeksin üzerinde daha yapısal bir, e, sıkıntı var. O da para piyasası fonları ve mevduattaki şey, e, rakam. İşte biz faizin biraz daha fazla düştüğü dönemde, e, bilançoların biraz daha iyi gelmeye başladığı dönemde, enflasyonu biraz daha düşürmeye başladığımız dönemde yavaş yavaş bu seviyeleri yukarıya geçtiğimizi görebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Şimdi ben artık e, bir hisselere bakalım istiyorum. Geçen hafta konuşmuştuk size, bu hafta daha hisse yoğun bakalım demiştik. Medical Park'ın bir haberi vardı. Ona biraz değinmek istiyorum. Çanakkale Hastanesi'nde deprem güvenlik analizi sonrasında faaliyetlerini durdurma kararı aldı. Ee, konsolide cirodaki hasılattaki payı yüzde bir nokta bir seviyesinde bu arada Çanakkale'nin. Bunu hatırlatmak isterim. Bir Medical Park'a bakalım mı? Ne dersiniz?
Bakalım Medical Park'a. Vallahi çok güzel bir grafiği var. En azından burada dipte oluşturmuş olduğu, şöyle kareyi de çizelim. Hadi biraz daha yavaş gideceğiz grafiklerde ama biraz daha detaylı incelemiş olacağız. Şöyle bir dip formasyonu. Bu dip formasyonunu şöyle uzatıyorum yaklaşık olarak. Şuradan alalım. Şöyle bir seviye. Evet, bunun üstünde kalması önemli. En azından bu dip formasyonunun artık üstünde dönüp teyidini de almış güzel bir şekilde. Ortalamalarını da teyit etmiş. Şimdi ise burada baktığım seviye dört yüz bir seviyesi. dört yüz bir seviyesinin üstünde yukarıda dört yüz yirmi bir seviyesini diğer direnç ve hedefi olarak görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi çok basit kanallar arasında, e, takip edebildiğim bir, e, grafikte karşımıza çıkıyor. Yani üç yüz seksen seviyesinin üstünde kaldığı sürece yukarıda Bandımız üç yüz seksen dört yüz bir, dört yüz birin üzerinde ise bandımız dört yüz yirmi bir dört yüz otuz. Daha sonra buradaki büyük çanağı alacağız. Bunun üstüne koyacağız ama ben grafikleri basitleştirmeden yanayım. E, o yüzden e, izleyeceğim desen de Medical Park'ta bu olur. E, zirve bölgelerine de çok yakınsamış. Aslına bakarsanız burada hani şuradaki şöyle yapalım. Yani buradaki işte daha küçük çanağı konuşuyoruz ama burada baktığımızda şöyle bir fincan kulp da var. Dolayısıyla büyük bir fincan kulp seviyesi de dört yüz yirmi bir dört yüz yirmi iki bu seviyenin üzerinde yukarıya geçilecek. İşte asıl, asıl hareketi Medical Park'ta bu bölgelerin üstünde görürüz.
Teşekkür ediyorum. Sizle yayınlarımızda hep konuşuruz. Sağlık sektörünü beğendiğimizi de çok söylüyoruz bu arada. Bunu da hatırlatmak isterim dinleyicilerimize. Şimdi o zaman bir daha Aselsan bakalım mı? Bu da hep konuştuğumuz hisselerden. Orada artık bir kısa bir realizasyon görüyoruz Mustafa Bey. Ne dersiniz?
Valla Aselsan çok iyiydi ya Sena.
Evet.
Yani Aselsan'ı çok konuştuk burada.
<laughs>
Yani hemen hemen her yayınımızda baktık Aselsan'a. Yani şunu grafiğimi logaritmik grafiğe alayım. Logaritmik grafikte baktığımız hedef bölgelerine artık yaklaştı.
Hı hı.
Ama burada işte Fibonacci seviyeleriyle de bakıyorduk. Onunla da bakacağız şimdi. Dolayısıyla buradaki yatay, buradaki sağ ve soldaki şeyleri e, ihlal olarak aldığım halde yukarıda bizim hedeflerimizi burada geçmişti hatırlarsan. Ama bu hedeflerin üzerinde özellikle seksen bölgesini çok kritik bir seviye olarak görüyorduk. Şuraya çizgimizi koyalım. seksen bölgesine. Şimdi bunu aylık hale getirelim. Aylık halde baktığımda işte zirveleri zorlayan bir yapısı var. Ama geçmişten gelen de bazı şey kanallarım var. Ee, Fibonacci kanallarım var. O Fibonacci kanallarında şöyle bakmıştık. Ee, impulse alalım. Şuradan şöyle bir yükseliş. Bu buraya kısa gelecektir. dört yüz yirmi üç seviyesi. İşte buralarda biraz realizasyon öngörmüştük hatırlıyorsan. Ee, dolayısıyla bu realizasyonu daha sonra yeni Fibonacci çizgileriyle bu seviyenin üzerine geçtikten sonra yeni hedefler e, şey yaptık. Şimdi tam olarak yüz altmış bir nokta sekiz seviyesinden şöyle diğer bütün çizgileri bir atalım, silelim. Şunu tekrar çizelim ki daha belirgin olsun. Daha arkadan gelen, daha uzun vade aldığımda bakın noktasal olarak yüz altmış bir nokta sekiz seviyesinden bir realizasyon geldiğini görüyoruz. Bu realizasyonda seksen iki doksan falan bu bölgelere geri çekilmeler bence alım fırsatını yaratır. Neden? Çünkü burada takip ettiğimiz başka bir hikaye var. Bu grafiği gerçekten çok seviyorum. Şöyle bir alalım. Şunu silelim.
Evet, şimdi dolar bazlı grafiğimize geçtik. Dolar bazlı grafiğimizde aylık bir bölgeye odaklanalım. Aylık baktığımda bu dolar bazlı grafiğimde, evet, daha fazla aşağı alamıyorum. O yüzden lineere geçeceğim. Bu kaymalardan biraz daha uzaklaşmak için. Dolar bazlı grafiğimde tarihi dolar bazlı zirve burada yukarıya geçilmiş oldu. Evet, yukarıda bir sarkıt var ama biz bunu hep ihlal olarak aldık ve göz ardı ettik. Dolayısıyla burası da iki on sekiz dolar sentti. iki on sekiz dolar senti yukarıya geçmiş oldu. iki on sekiz dolar sentin üstünde uzun vadeye, yani minimum on iki aylık hedefimiz yukarıda üç seksen dolarlar. Yani dolayısıyla burada hani çok yükseldi ben buradan almam diyen yatırımcılar için hep şeyi de söylemiştik. Yani, em, evet, zirvede almaktan çekiniyor yatırımcı, e, fakat burada önemli bir seviye yukarıya geçiyor. Yani birçok teknik analizci için aslında burada iki yirmi dolar sentler iyi bir alış yeriydi. Dolayısıyla Aselsan'da geri çekilmeler mutlaka alım fırsatı olarak uzun vade için değerlendirilmeli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Bir de BİM bakalım istiyorum. BİM'de de J P Morgan'ın yine bir raporu vardı ve orada BİM'den oldukça bahsediyordu. Bir de BİM'e bakalım mı? Dün zaten bunun etkisini oldukça gördük BİM'de de.
Ya bir maçta şöyle bir, e, beş yüz kırk sekiz seviyesinde şu anda. Bir maçta şöyle bir, e, e, yani kısa vadede de çok fazla, e, şey yapıyor, e, izin veriyor. Mesela bir maçta şöyle bir bölgeden bahsetmiştik. Hafta başında kısa vade trade etmek isteyen yatırımcılar için çok da güzel bir, e, bize fikir verdi ve gerçekleşti. Burada bir alçalan trendim var bu bölge içinde. Bu alçalan trendim tam olarak burada hem yirmi günlük ortalaması hem de alçalan trendle beş yüz yirmi seviyesinde, beş yüz yirmi iki seviyesinde, e, şey yapıyor, e, etiketliyor burayı. Dolayısıyla bu beş yüz yirmi ikinin üstünde kısa vadede yukarıda beş yüz kırk üçlere kadar yü-, bir yükselişi öngörmüştük hafta başında. E, hatta iki gün önce, e, bu seviyede kapandığında, yani yirmi sekiz Ocak ne yapıyor? Pazartesi mi yapıyor? yirmi sekiz Ocak, evet, Salı günü. E, ve böyle bir öneri, e, şey yapmıştı, e, çıkmıştı A bir Kapital tarafında arkadaşlar. Dolayısıyla burada kısa vade bir, e, şeyi de gerçekleştirmiş oldu. Şimdi ise şöyle, şöyle baktığımızda, şöyle üstüne koyduğumuzda <clears throat> Evet, üstüne koyduğumuzda kısa vade direnci yukarıda beş yüz seksen yedi. Yani beş yüz yirmi iki üstünde kaldıkça bir de beş yüz seksen yedisi hedeflerimiz var. Bunlar bizim kısa vadeli gördüğümüz hedefler ama biraz daha uzun vadeye baktığımızda bir maçta şöyle bir silelim hepsini. Şöyle yukarıda bir zirve bölgem var. Burada beş yüz yirmi iki seviyem var. Ve burada da bir yükselen trendim var. Dolayısıyla beş yüz yirmi ikinin üstünde aslında ana gördüğüm hedef burada altı yüz yirmi seviyeleri. O yüzden önemli bir, kritik bir seviye yukarıya geçiliyor. altı yüz yirmi bir seviyelerin üzerinde tekrar bu çanak formasyon hedefini alacağız. Yani aslında birçok hissede bu zirve seviyelerine yaklaşan bir görüntü ya da bu zirve seviyelerini geçen bir görüntü ikinci aşamada endekslerdeki yükselişi hızlandırabilir. Yani önümüzdeki dönemde hisseleri bu şekilde okumak lazım. Biraz yabancı girişi, biraz mevduattan çözülen, e, yatırımcıların gelişiyle bu bölgeler ciddi bir, e, potansiyeli de beraberinde getirir yirmi, iki bin yirmi beşte. Tabii siyasi ve jeopolitik riskler olmazsa.
Çok teşekkür ediyorum. Dinleyicilerimizin sorularıyla devam ediyorum şimdi Mustafa Bey. Yağız Bey demiş ki TÜPRAŞ analizi yapabilir miyiz?
Tüpraş'a bakalım. Şöyle detaylı bir analizle Tüpraş'a yapalım. Haftalık grafiğinde kaldı. Haftalık grafikten devam ediyorum. Tüpraş'ta yatay bant hareketi hala devam etmekte. Aşağıda kritik desteğinden dönmüş bu hafta yüz otuz dokuz yirmi, yüz otuz sekiz elli. Hadi bunu yüz otuz sekiz elli olarak biz alalım. yüz otuz sekiz ellinin altındaki geri çekilmelerde çok fazla hoşlanmıyoruz bu grafikte. Bunu da yatay olarak alacağım arkadaşlar. Yukarıda da yüz elli dokuz seviyem var. Bu yatay bölgenin aşağı ya da yukarıya geçilmesi özellikle Tüpraş için çok önemli olacak. Şu anda dip seviyelerine çok yakın bir noktada haftalık kapanışı önemli olacak. Ama günlük grafiklerde de şöyle bir inceleyelim. Tepki buradan alıyor. Bence burada yüz otuz sekiz elli stopla kesinlikle maliyet yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü aşağıda bir aralığım var. Bu aralıkta artık smart money'nin girdiği yer olarak görüyorum bunu. Akıllı paranın bir girişi olarak görüyorum. Dolayısıyla burada, em, yüz kırk altmış seviyesi üstünde kaldıkça, hatta bunu yüz kırk bir altmış diyelim. yüz kırk bir altmışın üstündeki hareketlerde kısa vadede yüz kırk beşe kadar size güzel bir arbitraj sağlayabilir Tüpraş. E, bu yatay bandın aşağıya ancak bir haber etkisiyle geçileceğini düşünüyorum. Çünkü her denemede giderek güçlenen bir destek bölgesi var. yüz otuz sekiz elliye yaklaşıldıkça maliyet yapılması yüz otuz sekiz elli stop kullanılarak, e, denenebilir.
Teşekkür ediyorum. Enerjileri konuşmuştuk size pazartesi günü aslında ama dinleyicimiz konseye bakabilir misiniz demiş. Bir konseye bakalım mı?
Conse'ye bakalım. Ya şöyle baktığımda haftalıkta yani çok yoran bir grafik olmuş. Yani burada bir maliyet yaptırmış, burada bir maliyet yaptırmış, burada bir maliyet yaptırmış insanlara daha sonra düşmüş. Yani burada zarar da yani dörtlerden beşlerden ortalamalar iki altmış ikiye kadar düşen bir grafik var. Ve yorucu bir grafik. Bu tarz grafiklerde bu yatay ara sıra yükseliş ve tekrar süzülmeye bırakılma zaman alabilir. Yani bu yatay bölgenin ilk önce yukarıya geçilmesi lazım. iki doksan seviyesinde, iki doksan üç bu seviyelerin altında kaldıkça burada e, yatay bölge hareketi devam eder. iki kırkın altında ise artık daha da en dip seviyeleri olacaktır. E, iki kırkın altında hani kalıp kalmayacağı artık burada yatırımcıya e, bağlı. Yani burada stoplar burada çalıştırılmalıdır diyemem. Zaten çok düşmüş. İster bekler, ister şey yapar. Çünkü burada zaten stop olacak seviyeleri çoktan kaçırmış yatırımcı. Hani buradan taze giriş yapacak yatırımcı için ise mutlaka temel dayanakları e, olmalı.
Teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Ferhat Bey de birikim varlık istemiş. Birikim varlığa bakalım.
Birikim varlık yönetimi. Yani aynı tarzda bir grafik. Yani buralarda bakın dalga boyları uzamış. Yani yatırımcı buralarda toplamış, daha sonra yükseltmiş. Özellikle de yukarıda e, bu bölge içinde boyları iyice uzatarak, burada yatırımcıyı iyice içine çekerek şu bölge aralığında maliyet yaptırmış. Daha sonra da zaten çok hızlı bir şekilde arkadaşlar haftalık bazdaki grafiğe bakıyorum. Yani günlük grafiğe aldığımda burada taban taban serisi olması lazım diyecektim. Buyurun taban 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 hiç nefes aldırmadan, size hareket ettirmeden burada biraz şans vermiş ama e, hızlı bir şekilde eğri gelmiş. Yani her bu tabanın çözüldüğünde aslında burada hisseleri vermek gerekirdi. Sonra daha sonra da uzun bir yataya bağlamış. E, bu uzun yatayda bu tarz hareketleri görebiliriz ama yine süzülmeye bırakılan tahtalar e, görünüyor. yetmiş beş seviyesini yukarıya geçilmesi lazım. Aşağıda ise destek noktası, işte yakın desteği elli iki, aşağıda otuz dokuz. Hani yatırımcı yani buradan alayım mı diye düşünüyorsa temellerine bakarım, temel verilerine. Temel verileri iyi olsa bile bu tahtanın yorgunluğu biraz daha uzun sürebilir. Elinizde burada hisse varsa, maliyetiniz varsa, yani şuralarda yapılan maliyetlerde kaç burası? yetmiş iki elli altı. Yani ben şahsen çok durmazdım. Ama yatırımcı tekrar yükselirse veririm beklentisi içinde olabilir. Ama daha yukarıda yapılan maliyetler için söylenecek hiçbir şey yok maalesef. Ya bekleyecekler, zamana bırakacaklar ya da stop edip başka yerde değerlendirecekler. Artık o yatırımcının kendi tercihinde.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Son olarak İsmail Bey'in sorusu var. Nugyo istemiş. Bir de Nugyo bakalım mı?
Hep birbirine benzer grafikler geliyor. Haftalıkta baktığımda aynı şekilde hızlı bir yükseliş, bir halka arz, daha sonra hızlı bir geri çekilme. Buradaki dalga boyları biraz daha fazla ama yükselişlerde bu bölgeye her yaklaştıkça dokuz elli, dokuz altmış, her bu bölgeye yaklaştıkça da satış baskısı devreye girmiş. Hani biraz daha fırsat veriyor size, e, arada, e, trade etmek için. Ben sadece destek dirençleri söylemekle yetinebilirim. Ee, yukarıda destek ve direncim yakın vadede sekiz kırk, aşağıda yedi seviyesi ise önemli desteği. yedi altmış iki seviyesini burada elli günlük ortalama olarak görüyorum. Ee, arada pivot bölge olarak, e, kullanılabilir. Yani, e, işte yedi seksen beşin üstünde biraz daha pozitifim, yukarıda direncim sekiz kırk, e, ama yedi seksen beşin altında biraz daha negatifim, aşağıda desteğim yedi sıfır dört şeklinde yorumlayarak kullanılabilir. Hani stop seviyesinden burada yine aynı şekilde, e, aşağıda sekiz sıfır dördün altındaki geri çekilmelerde stop seviyesi olarak söylemiyorum ama destek olarak söylüyorum. altı elli altıda diğer yakın desteği. Yani bu tarz grafiklerde arkadaşlar biraz önceki grafikler, bu grafikler, yani burada işte alın, burada satın, burada şey yapın falan, böyle şeyler zaten söyleyemiyoruz. Çünkü bilmediğimiz sular, bilmediğimiz hisseler, temellerini bilmediğimiz yapılar. Hmm, teknik olarak da zaten hani bekletme sürecinde olabilecek yapılar. Hani biz önerip de almadığımız bir hissede buralarda stop olun, şey yapın gibi, e, fikirleri maalesef, e, beyan edemiyoruz, etmiyoruz da. E, dolayısıyla yatırımcının ben de hisse seç-, bence hisse seçimlerinde, e, biraz daha, e, temeli olan, temellerine dayanan, e, yapılarda olması ya da bildiği yapılarda, yani ben bunun temelini beğeniyorum, bu işte değerinin altında olur böyle şeyler ama sonunda bu hisse yukarıya gider kadar güveniyorsanız, e, taşımakta daha rahat edersiniz.
Teşekkür ediyorum. Son olarak Fatih Bey Hektem istemiş. Hidropar. Ona bakalım mı?
Evet, yani diğer grafiklere baktığımda biraz daha dirayetli durabilen bir grafik. En azından aşağıda bu on dört yirmi, on dört otuz. Evet, bu bölge on dört otuz yedi, bu bölgenin altına çok inmediğini görüyorum. Ee, yavaş yavaş sıkışma bölgesi içinde şöyle uçları alırsam, e, devam etmekte. E, elli günlük ortalaması on sekiz otuz dört seviyesinin üstünde yirmi üç seviyesi tekrar test edilebilir. Aşağıda sıkışma bölgesindeki destek ise on dört otuz yedi. elli günlük ortalamayı burada pivot olarak on sekiz otuz dörtte alabilirsiniz. Buna göre şekillendirebilirsiniz. Tabii ki bu böyle uzun vade alçalan üçgenin yukarıya geçilmesi ayrı bir hikaye oluşturur. Dolayısıyla bu sıkışmanın biraz daha sağ tarafı var gibi duruyor. Şöyle alalım. Biraz daha sağ tarafı var gibi duruyor ama sıkışma devam ettikçe kırılım da daha güçlenir. Ee, bunu, e, analiz etmeye çalışırım önümüzdeki dönemde.
Çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Bugün yayınımızın sonuna geldik. E, haftaya görüşmek üzere diyorum. Dinleyicilerimize ve size yeniden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler, hoşça kalın.